Sizlerle birlikte Eymen alakalı konuşacağız. Eymen alakalı konuşacağız. Bu sefer Eymen'in ifşası yapacağız. Eymen madem kuduruyor, yapacağız. Beyler, Eymen bize yalan söylüyor. Ve adminim diye yalan atıyor beyler. Yalan atıyor beyler. Hacker'ım diye de yalan attım. Şu an şu an şu an şey yapar. Şu an bana kaşar videosu yapıyor. Utanmaz herif. Utanmaz herif zaten. Hala kudurmaya devam ediyor Eymen. Beyler, fanlara nasıl sesleniyorum? Eymen yalan söylüyor. Beyler, Eymen aslında hiç admin değil. Adminim diye yalan atıyor. Atıyor. Bir de bir de her türlü yalan söylüyor. Ben kötülendim diye yalan söylüyor. Yani beş yaşındaki velete kim güvenir ki amına koyayım? Ve Eymen hala kaşar demeye çalışıyor. Ama kaşar diyemez. Büyüklere el kaldırılmaz kardeş. Daha beş yaşında bir veletsin. Veletsin. Malsın zaten. Büyük, büyüklere el kaldıracağın götün var ama olmayan adminliğiyle banlayacak götün yok. Şu anda admin olsaydı beni banlardı. Yarraklar gibi. Prensi gibi. Ama banlamıyor. Bak. Hani admini bu mal? Bu mal hani admini? Hem zaten zaten fanları da, da sevmiyor kesin. Kesin olarak fanlarını da sevmiyor. Sevmiyor. Murat Dov. Sen de ihanet. Sen de ihanetçisin oğlum. Sen Murat Dov beyinsizdir. Buna beyinsiz tesisi koymak lazım ha. Hatta bunu bitirmeyeceğim. Hatta burada her sonsuzda denk kalacak. Eymen kaşar videosu yapmasaydı ben burada olmayacaktım. Şimdi o kaşarın. Bu arada Eymen, daha Mert'in bile işini bitiremiyorsun. Bana bak millete millete ağız burun yapıyorsun. Boş ağız burun yapıyor. Beyler bak fanları buna inanmayın bak. Bu mal bu mal Mert'e karşı plan yaparak yaparak bir boku beceremedi. Yemin ederim bir boku beceremedi. Allah Kur'an çarpsın bir boku beceremedi.
Ya oğlum ya. Mert'in bile işini bitiremiyor mal. Mal hala karışmaya devam, devam ediyor. Laf sokmalarında. Bir de o kaşar videosunu benden benden aldın, onu da biliyorum. Büyük takviyeleri ben Eymen'e vermiştim. Eymen, büyük takviyeleri ben sana veriyorum. Büyük takviyeleri bana için kullanma. O büyük takviyeleri alır senin götüne sokarım. Müsait yerine sokarım. Eymen bir de ağlama, oyna. Elbet bir gün seni de sikeceğiz. Yani sen sen onu da bekle. Mert'in bile işini bitiremiyorsun. Bana şöyle diyeyim. Daha sen kimin işini bitirebiliyorsun oğlum? Bir malın bile işini bitiremiyorsun. Hala bana boş konuşuyor. Neymiş abim? Banlayacakmışım. Oğlum adminliğin nerede? Kanıtın nerede? Bak. Af. Bu sefer milleti affetmem. Bak. Eymen bu sefer ben seni asla affetmem. Sen de kafatanlı beynin yok. Hala konuşuyor boş boş. Ha, ben de yedi yüz abonelik bir tane kanalım var. Ona da kaşar editi yapsın. Sen o da ka kaşar editi yapsın. on bin izlenme alsın. Sen de rezil ol. Yani kaşar da diyemezsin artık ona da. Ona kaşar dersen sen enflasyona düşürürsün. Bir de beni ab- abone enflasyonuna düşürmeye çalışıyor mal. Oğlum mal mısın sen? Abone enflasyonuna düşen tek kişi ben değilim. Asla da düşmem ben. Eymen. Eymen'in fanları. Sakın Eymen'in fanları olmayın. Vallahi Eymen'in fan... Bak bu Eymen yalan söylüyor. Başından beri yalan söylüyor. Hatta bu beni ağır hasarlıya sokmuştu. Hatta her bela bunun yüzünden başıma gelmişti. Tamam. Şimdi hadi bay bay. Part ikisi çekilecek.